Arkadaşlar ne yapabileceğimizi söylemiştik. 7 küçük eşittir 1 eksi 2x daha 2x eksi neyse küçük eşittir 19 veya eksi 19 küçük eşittir 1 eksi 2x küçük eşittir kaç? Eksi 7 olacağını ifade etmiştik. Burada gerekli matematiksel işlemleri yaparak kaç tane toplamını soruyorum. Doğal sayıların toplamını bulabilirsiniz. Geçiyorum. Kaç tane ise bulunabilir. Evet. Bu ifadede de arkadaşlar ben şöyle yazabilir miyim? 2 bölü mutlak değer x eksi 2 büyük eşittir 1 bölü 4 diyebilirim. Bunu yazabiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yapabilir miyim ben?
Yapamayız.
Yaparız. 2 pozitif bir sayı. Bu pozitif bir sayı. 4 pozitif, 1 pozitif. Tabi bunu yaparken de mutlaka x'in 2 olmama zorunluluğunu ihmal etmemelisiniz. Dolayısıyla ne olmuş olur? İçler dışlar çarpabilirim istersem. 8 büyük eşittir mutlak değer x eksi 2. Ya da x eksi 2 küçük eşittir kaç? 8. Eğer böyle bir şey varsa eksi 8 küçük eşittir x eksi 2 küçük eşittir 8. Her tarafa 2 eklersek eksi 6 küçük eşittir x küçük eşittir kaç? 10. Anlaşıldı? Evet. İşlem hatası yapmadıysak cevabımız kaç olur arkadaşlar? 25'tir toplamı. Evet. Şunun da nasıl olacağını ifade etmiştik. Nasıl olur? Bir olduğu gibi yazarsınız. Yani 18 küçük eşittir 4x eksi 6 küçük eşittir 22 veya eksi 22 küçük eşittir 4x eksi 6 küçük eşittir eksi 18 yazabilirsiniz. Her tarafa 6 eklersiniz. 24 küçük eşittir 4x.